Abi bu deprem dolayısıyla başladı televizyonlar yayına. Ben de ne yapabilirim diye düşündüm. Hadi dedim bir örnek olsun. Edirne'de belki ticarethanelerde herkes bir günlük alacağını bağışlar diye. Ben dedim ki bir günlük kazancımı bağışlıyorum. E tabi bizim gelirimiz o kadar yüksek değil ama arkadaşlar sağ olsunlar her gelen işte ver bize iki çay dedi, elli lira attı. Ver bize üç çay dedi, yüz lira attı. Onların da destekleriyle güzel bir meblağ toplandı. Baktım ki o tarafa bağışlar da çok şey oldu. Ee, yani yığılmalar oldu. Ben şey olarak yaptım, erzak olarak, su olarak falan da yapmıştım zaten ayrı. Ondan sonra dedim şeyi gördüm. Ee, bizim arama kurtarma ekibinin videosunu falan gördüm. Tanıdığım arkadaşlar da vardı içinde. Hadi dedim e, yabancılara bakın, görüyorsun aletler, edevatlar falan. Dedim bizim niye olmasın? Hiç olmazsa dedim o tarafa zaten gidiyor. Ben de dedim Edirne Arama Kurtarmaya bir şey yapayım, destek olsun. Ee, bana göre kendi ilimizin hem tanıtımı oluyor hem de zaten can kurtarıyorlar. Ee, ilimiz ufak. Daha iyi yardımlar gelmesi de bence daha iyi olur. Yani bakıyorum ekipmanlar çok farklı. Yani bir Bulgaristan ekibinin, bir Yunanistan ekibinin ekipmanlarıyla kıyaslayamıyoruz bizim ekipmanları. Arkadaşlar biraz e, desteğe ihtiyaçları var. Herkesten yardım bekliyorum.
Evet, e, teşekkür ediyoruz. E, tabii yani asrın felaketi olarak nitelendirildi bu. Bu tekrardan e, hayatını, yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, e, yaralı olarak kurtulan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. İmdat Bilgin e, kardeşimize bu duyarlı e, davranışlarından ötürü Edirne Arama Kurtarma Derneği'nin tüm üyeleri adına ve Edirne Arama Kurtarma Derneği Yönetim Kurulu adına e, ben de kendilerine e, tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkürler abi.
Bu duyarlı davranışlarından, hareketlerinden dolayı, verdikleri desteklerden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Umarız ki e, bu şekildeki e, vatandaşlarımızın duyarlılığı artar, desteklerini esirgemezler. Teşekkür ediyorum.